Tamam ya, sıkıntı değil.
Okey.
Valorant 2.03 yama notları. Bu yamada fazla sayıda alanda kuvvetli olan Stinger'ı daha mütevazı kılarak biraz ustalık gerektirmesini sağlıyoruz. Ayrıca Marshall ve Frenzy'nin bedelini ayarlama yapıyoruz. Okey abi. Fıtı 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 tıp tıp tıp. Öldürücü vuruş kendi yapmamış olsa bile yakın zamanda hasar verdiği herkese ruh küresi düşürecek. Güzel. Unutmayın, yeni oyun modu tırmanışı artık oynayabilirsiniz. Bunun nasıl bir mod olduğu ilgili yazımızdan öğrenebilirsiniz. Aa, bunu da oynayabiliriz ha. Tam bir kere oynayacaktım. Aa, beyaz yine başladı. Antrenman saati geçti. Niye oyuna giriyorsun? Çizgi film, animasyon bilgisayar işidir yazmıştım abi. Anime belirgin farklı olan ayrı bir türdür. Çizgi film diyemeyiz yani. Farklı bir türdür dediğin tür hangi tür işte onu soruyorum oğlum. Bana ne amına koyayım? Ne olduğunu umurumda değil. Ne? Tanımı ne? Anime. Anime çizgi film midir? Ya da nedir amına koyayım? Anime çizgi film değildir. Anime çizgi film değildir. Çok kaba çocukların neydir? Neydir? Parazit. Neyse. Biz main noktamıza gelelim. Ajan güncellemeleri. Reyna. Reyna'nın savaş alanında organize olamayan takım arkadaşlarına karşı hakimiyet kurma potansiyelini alevlendirmek adına çifte zayıflatma ve güçlendirme düzenlemeleri yaptık. Fakat Reyna'yı dengeli kılan ve koordinasyonla oynamaya imkan tanıyan özelliklerine dokunmadık. Tıp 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 tıp. Tıp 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 tıp. Fakat İmparatoriçe X etkinken, yani ultisi varken herhalde 1-5 kişilik alanlarda rüya gibi performans gösterilmesine de ortam sağlayacak. Okey abi. Sömürü ve Azlet'in bedellerinin artmasının yanı sıra Frenzy'nin bedelinin artmış olması aşağıda görebilirsiniz. Oyuncuları tabanca turuna çok daha ciddi ekonomik karar vermeye itecek artık. Kem gözü yetenek yükleri ruh küresi yeteneklerini alamayacak ve tabancasını geliştiremeyecek. Öte yandan Reyna'nın kısa süre önce hasar almış düşmanlardan ruh küresi toplaması takım arkadaşları koordineli oynarken daha tutarlı olmasına yardımcı olacak ve silah arkadaşının önünü vurarak Reyna'nın eli boş bıraktığı sinir bozucu durumları bir nebze azaltacaktır. Yani diyor ki amına koyayım sadece şunu yazsanız. Q'su E'si 4'ten 2'ye düşmüş. Reyna'nın 3 saniyede verdiği hasar okey tamam. Bedeli artmış 200 olmuş. Helden'dan mı izleyelim? Hadi izleyelim. At Helden'ın videosunu Mertcan.
Atıyorum.
Ve okumasaydın. Yayında doğru söylüyorsunuz. Ne bileyim okuyayım dedim senin içinde. Yoru.
Çat kapı E'si. Mini haritada hareket eden çat kapı küresinin düşman tarafından görülebileceği menzili artık haritada belirtiliyor. Görülebileceği menzili artık mini haritada görünüyor. Boyutlar arası geçiş. Boyutlar arası geçiş yaparken Yoru'nun mini haritası artık görünüyor. Boyutlar arası geçiş. Yoru'nun görüş menzili için düşman artık mini haritası. Artık düşmanların gövdesini engellemiyorum. Gövdesini. Valorant Error, Valorant Error'ı arkadaşlar şöyle attılar bana. Onu da göstereyim bakın. Şu anda diyor ki, niye böyle göremiyorsunuz? Ha, şöyle diyor ki arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın bildirim oyun çökmesi. Haberdarız ve çözmeye uğraşıyoruz diyorlar. O yüzden çözecekler. Düzelecek oyun. Brimstone Q'sun olmuş yakında aşk sesler. Olduğu sırada yakınlanıyor. Güzel. Phoenix. Güncellemelere. Marshal'ına gelmiş. Silahla yakınlaşırken nişan almış oyuncunun hareket hızı normal hızına göre. Silahla yakınlaştırarak nişan almış oyuncunun hareket hızının normal zoom sensitivity, zoom hızı mı arttı yani? Zoomluyken daha mı hızlı yürüyorsun? O mu arttı burada? Nişan almış oyuncunun hareket hızı normal hızına arttı. Okey abi. Bedeli azaldı. Yeni şimdi Marshall metası mı geliyor? Geldiniz geldi mi video? Gelmemiş Mertcan.
Nasıl ya, attım ya?
Nasıl ya? Dur bakayım. 60. Haberim yok.
Evet selamlar, ben Hellion.
Selamlar. Selamlar Hellion.
Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Valorant'ın yama notları demin çıkan büyük 2.03 güncellemesiyle birlikte Reyna büyük oranda zayıflatılıyor.
Esat 8. ayını kutlamış. Teşekkür ederim Esat.
Bununla birlikte Yoru da hatırı sayılır derecede güçlendiriliyor. Aynı zamanda Frenzy ve Stinger gibi silahlar zayıflatılırken
Alihan Demirtaş. Oğlum ne, Reyna'ya ne yapmışlar mı? Reyna'ya nerf miydi? Buff mıydı oğlum? Ne oldu? Bu diyor güçlendi diyor. Alihan ikinci ayını kutlamış. Reyna'ya ne yapmışlar demiş. İkinci ayımız kutlu olsun. Ne yapmışlar şimdi göreceğiz. Helix ikinci ayını kutlamış o da. Sağ demiş az.
Marshall da önemli oranda güçlendiriliyor. Öyleyse dilerseniz bu ve bunlar gibi daha birçok yeniliği barındıran büyük 2.03 güncellemesinin detaylarına geçelim.
Nerf yedi. Nerf. Nerf abi. Bence nerf. Okey.
Ama ondan önce Valorant'la ilgili her türlü haber ve kaliteli içerikten herkesten önce haberdar olmak için kanala abone olup özellikle de bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, öyleyse yamamızın detaylarına geçebiliriz. 2.03 güncellemesiyle birlikte bahsetmek istediğim en önemli yenilik Reyna'ya gelen büyük zayıflatma olacak. Güncelleme ile birlikte Reyna'nın Q ve E yeteneklerinin yükü 4'ten 2'ye düşüyor. Aynı zamanda bu yüklerin fiyatı da 100'den 200 birim paraya çıkıyor. Biliyorsunuz bu Q ve E yetenekleri Reyna'yı en güçlü kılan yeteneklerdi. Bundan sonra Reyna oyuncuları rakiplerine Q veya E atıp atmayacağına çok daha iyi karar vermek zorunda. Aynı zamanda Reyna'nın son 3 saniyede hasar vurduğu rakipleri başka birisi öldürse bile yine de ruh küresi düşecek. Yani killinizin çalınması bundan sonra problem değil.
Oyunun daha dengeli olması için Reyna'nın böyle büyük bir zayıflatmaya tabi tutulması gerektiği aşikardı. Reyna'yı oynamaktan çok keyif alan biri olarak bu değişiklikleri yerinde buldum. Evet, dilerseniz geçelim Yoru değişikliklerine. Bildiğiniz gibi Yoru'nun E yeteneğiyle bıraktığı ışınlanma portalları rakipler tarafından belli bir menzilin içerisindeyken görülebiliyordu. Fakat bundan sonra nihayet Yoru oyuncuları bu menzili mini haritalarında görebilecek. Aynı zamanda Yoru'nun bu portallara ışınlandığında çıkan sesin duyulma menzili de yine mini haritada bundan sonra görülebilecek. Tüm bunlarla birlikte artık Yoru ulti attığında mini haritasını görebilecek. Aynı zamanda Yoru ulti halindeyken bir rakibini saptarsa Yoru'nun takım arkadaşları da bu rakibi mini haritalarında görebilecek. Yoru teoride çok güçlü bir entry karakteri olsa da sezonun başından beridir oyuncular tarafından pek tercih edilmedi. Bu güçlendirmelerle karakterin kullanımını biraz daha kolay ve okunabilir bir hale getirmeye çalışmışlar. Ama karakteri diğer entry'lerin yanında pek tercih edilebilir bir hale getirmiş mi pek sanmıyorum.
Bomboş bir karakter getirdiler amına koyayım. Şimdi düzeltmeye çalışıyorlar.
Yoru değişiklikleri dışında Brimstone ve Phoenix'te ufak tefek değişikliklerimiz var. Bundan sonra iki karakter de yanıcılarını attığında yanıcılarının yanma sesi çok daha rahat bir şekilde duyulabilecek. Bu sayede yanıcı süresi bitti sanıp sislerin içine girmeyiz artık. Evet, öyleyse dilerseniz geçelim silah değişikliklerimize. İlk silah değişikliğimiz Marshal'a gelen büyük güçlendirme olacak. Bundan sonra Marshal'la zoom halindeyken eskisine oranla çok daha hızlı koşabileceksiniz. Aynı zamanda bundan sonra dürbünü kullandığınızdaki yaklaştırma oranı çok çok daha yüksek olacak. Ve son olarak silahın marketteki fiyatı 1100'den 1000 krediye çekiliyor. Açık konuşmak gerekirse Marshal oyunda hiçbir zaman aman aman tercih edilen bir silah olmadı. Bu güçlendirmenin de bir işe yarayıp yaramayacağı konusunda birazcık tereddütlerim var açıkçası. Ama her zaman dediğim gibi bunu zaman gösterecek.
1000 mi?
Sıradaki silah değişikliğimiz Stinger'a geliyor.
İkile kaybedince kaç geliyordu?
Stinger bildiğiniz gibi şimdiye dek dengesizliğiyle ünlü bir silahtı.
400 mü? Kaç geliyordu?
Dolayısıyla Stinger'a gelen ilk değişiklik fiyatının 1000 krediden 1100 krediye çıkması oldu.
1000 ise 1400. Word mü? Herkes bir tane bulsa.
Bununla birlikte tararkenki atış hızı hatırı sayılır seviyede düşürülürken tarama sekme oranı ise bir hayli arttırıldı. Bundan sonra Stinger'ı tarayarak kontrol etmek eskisinden çok çok daha zor olacak. Aynı zamanda silahın üçlü atış modundaki sekmesi de arttırılırken ardı ardına atılan üçlü atışlarda mermiler daha da fazla dağılacak.
Benim sesim mi az?
Umarım ki bu değişiklikler silahın dengeli bir hale alması için yeterli olur.
Arttırdım ya, sorry. Geldim.
Son silah değişikliğimiz Frenzy'ye geliyor.
Bir saniye.
Frenzy'nin marketteki fiyatı bundan sonra 400 kredi yerine tam 500 kredi olacak.
Aa.
Bildiğiniz gibi agresif oyun oynamayı seven oyuncular pistol roundlarında Frenzy ve yarım zırh çekerek oyuncuların üstüne pushlayabiliyordu.
<clears throat>
Artık ilk roundda Frenzy satın aldığınızda yanında zırh satın alamayacaksınız. Evet, 2.03
Şimdi bir de Frenzy atmalar başlayacak. Ben sana Frenzy atayım ilk el. Aynı 1.6 ya. Oyun tam bir 1.6 değil mi ya? Stinger leş olmuş. Stinger zaten şey yapmıyorlardı ki. Normal kullanmıyorlardı ki. Üçlü alıyor adam. Uzaktan
güncellemesiyle birlikte Gelen bir diğer yeniliğimiz yeni oyun modumuz olan Tırmanış. Tırmanış modu aslında CSGO'daki silah yarışı oyun moduna çok benziyor.
Tırmanış.
Mod 5'e 5 iki tane takım arasında oynanıyor ve öldürdüğünüz düşman başına yeni bir silah seviyesi açıyorsunuz. Her seviye başına oyunun size yeni silahlar ve yetenekler verdiği bu oyun modunda en yüksek seviyeye geldiğinizde bir bıçakla son rakibinizi öldürmeniz gerekiyor.
Of. Nasıl bıçak?
Son rakibinizi bıçakla öldürdüğünüzde ise oyunu kazanıyorsunuz.
Abi yeni oyun modu çöp bence ya.
Oyun modu aynı Spike'a hücum gibi bir eğlence oyun modu.
Dur bakalım ya. Cüve burada mı?
Bakalım, ben de heyecanla bekliyor olacağım. Evet, güncelleme ile ilgili bahsedeceğim son önemli değişiklik AFK kalan oyunculara karşı geliyor.
Geceler.
Bundan sonra herhangi bir dereceli maçta 6 rounddan daha uzun bir süre boyunca AFK kalan oyuncular tam 8 kademe
Alo.
Bir tırmanış oynamayalım mı ya?
puanı kaybedecek. Bu sayede kötü giden maçlardan sıkılıp çıkan oyuncular ekstradan
Tırmanış mı? Oynayalım.
Yeni girsen de görsen ben gireceğim şimdi, merak ettim.
cezalandırılacak. Evet, büyük 2.03 güncellemesiyle ilgili bahsedeceklerim bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir.
Teşekkürler Elin TV.
Eğer gittiyse videoya bir beğeni bırak.
Gitti. Bıraktım.